Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yeni bir bölümde daha karşınızdayım. Bugün sizlere müjdeli bir haberim olacak. E, iki kat iksir meydan okuması tekrardan bizlerle birlikte. Bu etkinlik daha öncesinde de gelmişti. Bir ay kadar öncesinde de gelmişti. E, o gelenle bu gelen arasında bir fark var. Bu o öbürünün abisi bu etkinlik. E, kart ve altın e, değerleri bu daha yüksek diğerine nazaran. Giriş ücreti de daha yüksek aynı şekilde. Şimdi diğer etkinlikte ilk giriş ücreti ücretsizdi ve beş taş karşılığında bu etkinliğe giriş yapabiliyordunuz. Fakat bunda şu şekilde bir değer, değiştirme yapmışlar. elli taşla giriş yapabiliyorsunuz. beş yüz elli tane size sıradan kart veriyor. beş tane destansı kart veriyor ve elli beş tane de ender kart veriyor. Ee, önceki zaten klasik mücadele seyirlerindeydi. Bu da büyük mücadelenin yarısı kadar arkadaşlar. Siz bu videoyu büyük bir ihtimal izlerken bu e, etkinlik şu anda aktifleştirilmiş durumda olacak. Şu anda bende on üç saat kalmış. Sizin izleme saatinize göre dün akşam saat dokuz buçukta çekiyorum şu anda bu videoyu. Yine burada aktifleştirilmeden önce e, dostluk savaşlarında bunu kullanabiliyoruz. Şu anda görebiliyorsunuz yukarıda e, dostluk savaşı ve iki kat iksir meydan okuması adı altında arkadaşlarınızla dostluk savaşı yapabiliyorsunuz bu şekilde. Klan içerisindeki birkaç arkadaşla dostluk savaşı atacağız iki kat iksirle. Ve aynı zamanda siz bu videoyu izlerken de ben iki kat iksir meydan okumasında on iki galibiyet peşinde koşturuyor olacağım. Eğer yetişirse de e, aynı gün içerisinde akşam saat altı buçuk videosuna da e, on iki galibiyet videosunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki bu e, öngörü. Şak şak bizi tokatlamazlarsa şayet on iki galibiyet videosunu sizlerle paylaşacağım. Şayet biz karşı tarafı şak şak tokatlarsak on iki galibiyet videosunu akşam altı buçukta izliyor olma ihtimaliniz yüksek. Kullanacağım desteği bu arkadaşlar. dört nokta dört iksir bedeli var. E, markette dev olduğunu fark ettim ve devi satın almak istiyorum. Klon büyüsünden de bir tane satın almak istiyorum. Çünkü devi e, onuncu level yapmak istiyorum artık. dokuzuncu levelde çok çabuk eriyor ve beni çok perişan ediyorlar arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir zaten dev istiyorum görmüş olduğunuz üzere. Hemen bir tane Beytullah diye istekte bulunalım. Dostluk isteğinde. Evet, Beytullah bizlerle birlikte arkadaşlar. Zaten Beytullah ve Fatih tanıyorsunuz. Turnuvalarda bize turnuva açan arkadaşlar. Startı vereceğiz. Ee, Golem ve mezarlık kartını aktif olarak kullanmaya çalışacağım. İksir bedava nasıl olsa habire geliyor. Bana geldiği gibi şimdi şey Beytullah'a da geliyor ama bana daha çok geliyor. Tamam, şöyle yaptık mı herhalde? Tamam, Golem baba vuruyor zaten ya.
Vurun reisler. Oo, bu çok kötü oldu abi. Ama gidiyoruz. Yani işin nihayetinde gidiyoruz abi şu anda. Bu büyük o fail. Bu iki kat iksirlerde e, yüksek iksir bedeli, bedeli olan desteler daha fazla iş gördüğünü düşünüyorum ben arkadaşlar. Umarım yanılmıyorumdur. Vallahi o oradan geliyor. Aslında savunmamam lazım. Kule gitti abi. Evet. Tamam, ben de kuleyi aldım. Aldım aldım, bırak abi, bırak abi, aldım kuleyi. Şuradan atıcıyı da alayım hemen. Şöyle iskelet ordusunu mu atacaksın oraya? Çok doğru bir tahmin ya. Vallahi billahi var ya. Abi şu elektro büyücüsünü atamıyorum biliyor musun? İzin vermiyor yani şu anda. Alev topundan tırsıyorum. Evet. Maç bizde. Şşt, dur abi, öyle yok. Bedavaya almak yok. Yok abi, öyle bir alev topuyla maç mı kazanılırmış? Evet. İyi oyundu diyelim. Bol şans dileyelim Beytullah'a. Şimdi bir de Fatih'le bir tane savaş atalım. Bu özel etkinliklerin e, dostluk savaşlarında kullanılması gerçekten çok iyi oluyor ya. Süper derecesinde keyifli oluyor. Zaten klan içerisinde e, sohbet bölümünde görebiliyorsunuz. Sürekli bu şekilde birbirlerimize, hani birbirimize bu şekilde maç istekleri atıyoruz. Fatih doğru mu yazdık? Evet. Bravo! Evet, Fatih Beytullah az önce yaptık.
Oğlum gitsene, kabloya bak ya, bizi trollüyor ya. Kablonun şeyin, tabletin şarjı takılı. Evet. Anti deste mi aldım şey Fatih? Ne yaptın o kadar bekledin? Desteğe baktın baktın. Fatih de iyi oynuyor arkadaşlar. Klandaki iyi oynayan arkadaşlardan bir tanesi de Fatih. Ciddi anlamda güzel oynuyor. Ama hiç belli olmaz bu işler şimdi. İki kat iksir diyoruz yani. Ha, şu destesi var, tamam. Oğlum madenciye bak lan. Oo, bu kötü ya. Şş, cadıya es geçme ha. Evet, zarardayız. Müthiş ötesinde zarardayız abi. Oğlum. Beytullah şeyin, Fatih'in taktiği hep bu şekilde ya. Ya bırakın lan, gidin lan oraya. Kuleye alın. Vur. Evet. Yakaladık mı bu sefer ya? Şşt, dur dur vurma, dur vurma, dur dur. Vurma.
Vurma. <laughs> Bak kazandım. Tabii ki otuz yedi canla. Vallahi billahi efsane bir maç geç geçti ya. <laughs> Çok heyecanlıydı. Evet, tekrardan Faba ile oynuyoruz arkadaşlar. Fatih'le oynuyoruz. Rövanşını oynuyoruz şu anda. Evet, ben yine aynı desteğiyle girdim. O da büyük bir ihtimal aynı desteğiyle girdi. Cadıyı sağ taraftan bırakıp bir taraftan bırakıp diğer taraftan devle geliyor. Evet, iskelet ordusuna güveniyor büyük bir ihtimal ama bizim mezarlık kartımız da var. Evet, şöyle bir tane de oraya alev topu attık mı cuk diye oturur gibi geliyor bana. Şu Mega Dalkavuk ölmüş olsaydı var ya, efsane olurdu ya. Öldürme. Abi bak görüyor musun? Hep sağlı sollu geliyor. Tamam. Evet geliyor abi, alev topu geliyor. Evet biz şu an karlıyız. Yes, fazlasıyla karlıyız abi şu anda. Vur oğlum. Güzel. Şu golem babayı şuradan bir kere bıraktık mı herhalde iş tamamdır ya.
Patlasın önünde yeterli. <laughs> Golem Baba aldı gene. Golem Baba. Tamam, dün aslında savaş yaptık Fatih'le, beni yendi yani. Ciddi ciddi yendi ama iki kat iksirde demek ki golem daha faydalı oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, iki kat iksirde ağır desteler sanki bir tık daha fazlasıyla iş yaptığını düşünüyorum. Benim düşüncem bu. Yarınki on iki galibiyet videosunu da eğer sizlerle paylaşabilirsem eğer e, orada da bu desteği yine bu desteğin benzer destesini kullanacağım. Umarım on iki galibiyet destesini şey e, sandığında sizlerle paylaşabilirim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.